Siirt Ağız Diş Sağlığı Merkezi Baştabibi tarafından oluşturulan mobil ekip merkeze gelemeyecek kadar engelli, hasta ve yatalak olan vatandaşların diş tedavilerini evlerinde yapıyor.
Şu öndeki dişlerinde var herhalde.
Kahve çek, kahve.
Çek.
Evet, kahve kahve seyda
Kahve şey kaçıyor mu abi?
Bu diyeme, o da ki koçer onu. Yemek de yapın. Yok, kahve içelim.
Şimdi
Enfeksiyon tutmamış mı hocam?
Dişleri genel olarak şiş zaten.
Sabaha kadar ağrıyor.
O arkadaki dişler için öndekilerin için çekeceğim.
Haber demezse. Haberden ciddi.
93 doğumlu, 92, 93 doğumlu.
Mobil ekip yöneticisi diş hekimi Fatih Sayın şöyle dedi.
Yaklaşık 4-5 ay önce başlattığımız bu projede öncelikle Pervari ve Eruh ilçemizi taradık. Şimdi Kurtalan ilçemizdeyiz. Özellikle yaşlı, engelli, bakıma muhtaç hastalarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar kontak kurduğumuz hastalar hep bize kayıtlı hastalar oldu. Bize Siirt İl Sağlık Müdürlüğü evde bakıma ulaşılırsa hemen en kısa sürede ulaşmaya çalışıyoruz. Bugüne kadar 100'den fazla hastaya ulaştık. Tedavi ihtiyaçlarını belirlediklerimize gittik. Bugün de Kurtalan ilçemizde bir engelli hastamıza baktık, tedavisini yaptık. Özellikle mevsim şartları nedeniyle planımızda Kurtalan'la devam ediyoruz. Ama ekstra bir durum olursa, bize ulaşılırsa nerede olursa olsun hastamıza ulaşırız. Özellikle bize bu konuda destek olan, hiçbir talebimizi geri çevirmeyen başta Sağlık Müdürümüz Sayın Erol Hocamıza, Kamu Hastaneler Başkanı Nesin Hanım'a, Acil Sağlık Hizmetler Başkanı Doktor Fevzi Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Tedavi edilen hastalığın ağabeyi Kerem Çelik ise şu ifadelere yer verdi.
Murat Çelik, kardeşim. Kardeşim yatalak hastadır. Dişi ağrıyordu. Bizim bir hastaneye götürme şansımız olmadı. Çok hasta olduğu için Allah razı olsun biz telefon açtık. Siirt İl Sağlık Müdürlüğü'nde geldiler. Tedavi yapmaya geldiler. Yaptılar tedaviyi.
Mobil sağlık ekibi tedavinin ardından köyden ayrıldı.